Evet, Tiflis macerası bitiyor. Şimdi gidiyoruz. Trene geldik. Hem bu arada trenle Batum'a nasıl geçiliyor onu göstereyim. Tren şöyle bir tren. Hemen gösteriyorum. Şöyle bir tren. Bunu Tire uygulaması var. Tire uygulaması, bir saniye hemen göstereyim telefondan. Şöyle bir uygulama var. O uygulama üzerinden alıyorsun. 35 lira. Şöyle bir uygulama. Şurada da tire yazıyor zaten. Tire uygulaması var. Oradan alıyorsun 35 liraya. Tiflis'ten Batum'a, Batum'dan buraya 5,5 saat falan sürüyor. Şimdi gidelim bakalım nasıl gidiyormuş. Çok güzel dediler ama burası için. Biz bir öncekini kaçırdığımız için çekemedik. Şimdi dönüşü çekiyoruz mecburiyetten. Bakalım bir yarım saati var. Açılsın kapılar, ona göre duruma göre bir tek tek göstereyim. Evet, tren böyle kapıları açtı. Kimlik kontrol yaparak alıyor. Şöyle yavaş yavaş gireceğiz şimdi. Birinci klasman, ikinci klasman diye yazıyor. Bakalım yavaş yavaş girelim. Zorluk bir şey yok zaten, hepsini gösteriyor ekranda. Kapıda da zaten şu şekil göstereyim. Şu şekil şey yapıyorlar. İnsanları içeri alıyorlar. Oradan kontrol ediyor. Evet, tren böyle bir şey. Bu taraf VIP tarafı. Şöyle herkes eşyalarını koymuş. Ters düz gidenler var. Burada alırsanız üçlü koltuk almayın. Benimki otomatik atadı. Hemen göstereyim. Kendini seçebiliyorsun 1 lira verip. Benimki kendi atayınca böyle üçlü koltukta oturduk. Yanında iki tane de Rus var. Bakalım. Yollar güzel.
Ben trende uyumuşum. 3 saattir falan yatıyorum. Şu an trendeyiz. Tren bu arada 5,5-6 saat sürüyor. Yani 70 km hızla gidiyor. Tren şey değil, benim bu Ukrayna'da gittiğim kötü trenlerden değil. Tren lüks tren. Ama uzun sürüyor. 70-80'le gidiyor. Biraz koltuklar böyle yatmalı değil, oturmalı. Şöyle bir içini ben size bir detaylı göstereyim. Ama rahat otobüste çünkü langur lungur bildiğin köy yollarından gidiyorum. Bunda köy yollarından gitmiyoruz. Bir de uykum vardı. Rahat rahat uyumuşum. Şimdi 1 saat 3 saat yolumuz kaldı. Şimdi böyle bir içerisini komple gezdireyim size. Şimdi burası böyle iki katlı. Burası alt katı. Burası da üst katı. İnsanlar sağda solda valizleri var orada. Oradan tren geçti. Şu an gidiyor. Ben yürüyemiyorum. Böyle insanlar var. Burada valizler var. Evet, şöyle yerler var. Şurada yiyecek alabileceğiniz yerler var. Şu şekil. Az önce bizi çok uğraştırdı. Denedik denedik. Bir şey vermedi. Vermiyor. Parayı atıyoruz vermiyor. Onu atıyoruz vermiyor. Şöyle üst kat var. Üst katını da göstereyim. Ve tuvaleti muvaleti her şey var. Tuvalet ne alemde onu bilmiyorum. Çok insanlar burada dikiliyor ama insanlar ne yapıyor hiç anlam veremedim. Herkes şeylerde duruyor. Şu aralarda sigara mı içiyorlar, ne yapıyorlar? Büyük ihtimal sigara içecek, onun havasını veriyorlar. Şöyle bir geçeyim. Böyle oturuyor insanlar. Evet, şöyle küçük bir tuvaleti var. Tuvalet aşırı kötü. Minnacık. Burada tuvalet sifon çekme yerleri şu şekilde. Böyle basıyorsunuz. Buraya su biriktiriyor. Sonra vakumlayacak. Hop, vakumlaya götürüyor. El yıkama yeri şu kadar minnacık. Bayağı küçük. Şimdi sigara içme yerine doğru gidiyor büyük insanlar. Tren çünkü yavaşladı. Hemen bir çekeyim onu. Şöyle insanlar gidiyor. Ağızlarında sigara.
Herkes koşu koşu sigara yakmaya geldi bakın. Herkes. Şöyle bir yerdeyiz. Herkes sigara yaktı. Sigara yakmayan yok. Yol boyunca komple. Evet, tren kalkacak, korna çalıyor. Şu an o çalışanlar da sigara içtiği için ellerinde bayrak.
Gel gidiş.
Şu an girdik içeriye. Tren kalkıyor. Şöyle kenarlarda kitap okuma yerleri var. Şöyle kitaplar var, alıp okuyorsun. O konuda güzel olmuş, güzel yapmışlar. Burada bak şöyle şu yerler var. Herkes burada oturuyor, kitap okuyor. Enteresan bir şekilde herkes böyle buralara oturuyor. Bakın şöyle göstereyim. Ben de oturdum. Şurada kaç dakikamız kaldı yazıyor. Bir saat var. Bir saat bile yok hatta. 40 dakika falan var. Böyle oturuyoruz burada. Bir yerime gittim. Baktım orada bir tane çocuk vardı kız arkadaşıyla. Uyumuş benim yerimde, biliyor musun? Hiç kaldırmadım. Ben de buraya geldim oturmaya. Zaten şimdi gideceğiz. En son valizimi almaya oraya giderim. Yani tren böyle. Yine gidiyorsun geliyorsun. Ama bu rahat tren yani bu zamana kadar bindiğim. 3 saatte uyudum. Güzel. 35 lira bu arada bu tren. 35 liraya sizi Tiflis'ten Batum'a götürüyor. 35 lira da güzel para. Yani ucuza gidiyorsun. 400 liraya falan geliyor. 420 liraya. Verilebilir. Otobüste gittik bir öncekinde. Otobüs uzun sürdü. Bir de çok dağ yollarından gitti. <coughs> Bundaki tek sıkıntı da şey. Yavaş gidiyor ama güzel gidiyor. Temiz gidiyor. Yapacak bir şey yok artık. Bakalım yavaş yavaş ne zaman ineceğiz bir ona bakayım ben. İnince bir tekrardan açarım. Evet, bir tur daha sigara molası verildi. Şöyle. Çalışanlar da hemen anında sigara yakıyor. Baksana, herkes sigara yakıyor.
Hepsi hızlı hızlı var ya, sigara yapmadan nasıl çekiyorlar var ya. Peri bacalara gidiyor. Tut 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 diye çekiyorlar oradan. Sonra hemen içeri hızlı hızlı sokuyorlar. Maksimum 1 dakika 2 dakika sürüyor. Hatta sürmüyor bile. Bak şey başladı bile. Başladı bile vallahi. Bak kaldırıyorlar. Herkesi içeri sokuyorlar. Hadi diyor, hadi diyor. Giriyorum. Hop. Herkes içeriye girdi. Sigarayı içemedi çoğu. Ben burada bir tane internet buldum, beleş internet. Normalde internet yok burada. Birinin internetine bağlanıyorum burada ama kimin bilmiyorum. Bir saniye. Göstereceğim şimdi.
ყურადღება, შემდეგი გაჩერება სადგური ქობულეთი.
İnşallah o kişi inmemiştir.
Dear passengers, the next station will be Kobuleti.
Ben göstereyim. Bakın şöyle bir tane Galaxy telefon var. Kimin bilmiyorum ama öyle bir rastgele şey yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yaptım şifresini. Oldu. Öyle şey yapmış. Şimdi onu kullanıyorum arada. Bakalım bir sonraki durakta zaten iniyoruz. Evet, tren yolculuğumuz bitti. Gidiyoruz. Şimdi buradan Batum 2 kilometre falan. Tam bu tren istasyonundan indiğiniz yerin tam karşısında inelim işte. Tam indiğiniz yerin tam karşısından şey var. Otobüsler geçiyor. Temassız kart geçiyor. 8 numara sizi merkeze kadar götürüyor. Aklınızda bulunsun, şimdi biz ona bineceğiz. Burası da böyle çıkışı. Tam şu karşıda. Şu yolların tam karşısında. Orada 8 numaralı otobüs kalkıyor. Ya da burada bir tane metro var. Metroya gelin. Şifreyi isteyin, onlar veriyor. Bolt çağırın. Biz şimdi Bolt çağıracağız. 2,5 lira falan tutuyor. Çok bir şey değil yani. Şöyle tam karşısında. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tren yolculuğu yordu.